Herkese merhaba. Kıymetli Bodrumlular, Bodrum'a gönül verenler, Bodrum Kent Konseyi bileşenleri, basın emekçileri hepinizi muhabbetle selamlıyorum. 16 Kasım Cumartesi günü yapılacak Bodrum Kent Konseyi seçimlerinde Bodrum Kent Konseyi Başkanlığı'na adaylığımı açıklamak için burada bulunuyorum. Ee, öncelikle çok erken yitirdiğimiz bir Bodrum sevdalısı olan birçok kent ve çevre mücadelesinde beraber çalıştığım kıymetli dostumuz, eski kent konseyi başkanımız Arif Yılmaz'ı Bodrum için yaptıkları adına şükranla anmak istiyorum. Bu bir bayrak yarışı. Bayrağı yere düşürmeden kaldığımız yerden mücadeleye devam etmek için Bodrum'un doğal, tarihi ve kültürel değerlerini korumak için nasıl bir Bodrum istiyoruz'u istiyoruz tahayyülünü ortaya koymak için, uzlaşma kültürünü, kentli haklarının gerçekleşmesini sağlamak için, güvenli, her türlü şiddetten arınmış, kirletilmemiş sağlıklı bir çevrede yaşayabilmek için, doğru korumacı kalkınma modellerini kullanmak için, yaşadığımız ağır ekonomik krizle bir artan Bodrum'un öteki yüzü olan ve hiç görünmeyen derin yoksulluğu masaya yatırmak için, farklılıklarımızı besleyen ve çoğaltan kültürel <laughs> bir zenginlik olduğu bilinciyle tüm bunlara dayanışma ve ortak akılla hep birlikte çözüm önerileri geliştirmek ve muhatap idareye bu konuları taşımak ve gerçekleşmesini sağlamak için Bodrum Kent Konseyi Başkanlığı'na adayım. Şunu bir daha hatırlatmak isterim ki Kent Konseyi'nin verimliliği konseyi oluşturan tüm organların yani genel kuruluyla yürütme kuruluyla, çalışma gruplarıyla, meclisleriyle katılımcı, çoğulcu, demokratik ve dinamik bir yapı oluşturmasına bağlıdır. Bu bağlamda Bodrum'un yaşanabilir bir kent olma mücadelesini kent konseyinin yanı sıra kamu yararını önceleyen meslek örgütleri, STK'lar gibi tüm bileşenlerle bir arada yürütmenin lazım olduğu inancındayım. Bodrum çok özel kadim bir kent tarihiyle, denizli doğal güzellikleriyle, yerel değerleriyle herkesin gözbebeği olan ancak çok boyrat davranılar. Bodrum'u Bodrum yapan tüm özellikleri nedeniyle sevilen ama her türlü tahribata maruz bırakılan bir kent oluyor. Her birimizin az ya da çok bu tahribatta dahli var. Her birimiz Bodrum'un geldiği bu halden mutluyuz. Şikayetlerimiz çok, serzenişlerimiz de çok. Eski Bodrum'un geldiği bu halden mutluyum. Ama maalesef Bodrum artık Radikarnas balıkçısının o güzel, naif balıkçı kasabası değil. Rant ekonomisinin merkezi olan, mafyanın, kara paranın cirit attığı, kontrolsüzce büyümüş, şuursuzca <laughs> kullanılan bir Bu gerçeklikle yüzleşmek, bu gelinen durumun doğru tespitini yapmak, bu gidişata dur diyebilmek ve bundan sonra Bodrum'u nasıl rehabilite edeceğimizi konuşmak zorundayız. Katılımcı demokratik toplumsal yönetimler oluşturma yolunda üstlendikleri rol ile kent konseylerinin önemi artık iyice artmıştı, ortaya çıkmıştı. Ortak akla, aklı hayata geçirebileceğimiz, bilgilerimizi paylaşabileceğimiz, yönetişimle dayanışma ve hemşerilik bilinciyle Birlikte bir güç oluşturabileceğimiz yerel yönetim ayağının belki de en önemli ve etkin oluşumken konseyleri. Bodrum içinde barındırdığı sivil toplum örgütleri açısından büyük bir zenginliğe sahip, refleksleri güçlü bir Bu bizim şansımız. Bu nedenle hep beraber çalışalım diyorum ve nerede kalmıştık diyorum. Teşekkür ederim.